Hafızaya özellikle dikkat etmek için.
Ginkgo denir.
Hı hı.
Vatanı Japonya, Çin. Yani şimdi Türkiye'de de parklarda, bahçelerde <laughs> süs bitkisi olarak yetiştiriliyor.
Aslında süsten çok daha ne faydaları var yani bunun.
Tabii. Bunun birleşimindeki etken madde çok az.
Şu meyvesi herhalde değil mi?
Meyvesi, evet, kiraz gibi bir meyvesi var.
Hı hı.
Bunun ama etken olan kısmı yaprağı.
Yine yaprakları.
Yaprağının birleşimindeki ginkgo biloba ismi. Ginkgoloidler hafıza zafiyeti, unutkanlık, Alzheimer yani demansa karşı, erken bunamaya karşı, artı kulak çınlamasına karşı etkili.
Hı hı.
Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. otuz altı klinik araştırması dünya çapında. Bu klinik araştırmalar sonucu bununla da ilgili burada klinik araştırma sonuçları burada belge var yani belge var, bilgi var. Yani herhangi bir şey söylediğimiz zaman ispat etmemiz gerekir.
Hepsi kanıtlanmış, ispatlanmış. Hı hı.
Nerede, ne zaman, kim, hangi klinik araştırmasını yapmış. Elimizde belge var. Hepsini isteyenlere sunabiliriz. Do- sitemizde de doğal tedavi nokta net'te de isteyenler belge ve bilgileri görebilirler. on bin sekiz yüz on beş demans yani erken bunama rahatsızlığı olan insan üzerine denenmiş.
Hı hı. Onda da artış var değil mi İbrahim Bey?
İyileştirmiştir.
Da, demans hastalığında da artış var.
Demansın yanlış beslenme, abur cubur yeme, günümüzde yediğimiz içtiğimiz her şeyde maalesef ne var? Monosodyum glutamat veya diğer adıyla Çin tuzu.
Hı.
Glut
O birazcık lezzet katması için kullanılıyor aslında değil mi?
lezzet veriyor, haz veriyor.
Çünkü bakıyoruz çok lezzetli ama çok da sakıncası olan bir.
Çinliler çok kullanıyor. Çok sakıncalı. Mesela Çinliler çöpe atılacak yemeğe atmama, atmıyorlar.
Hı hı.
Üzerine biraz Çin tuzu serpiyorlar. Aa, vatandaş onu e, yiyor.
Yenecek hale geliyor. Çok lezzetli görüyoruz ama ne oluyor?
Mesela ben geçen feribotta Bursa'ya gidiyordum.
Sağlıksız.
Bir çorba içeyim dedim. Çorbada glutamat var. E altı yüz yirmi bir yazıyor veya glutamik asit yazıyor. Çeşit çeşit isimlerle vatandaşın anlamasın diye değiştiriyorlar. Her türlü gofret, cips, jelibon, kek vesairede bu var. Çipslerde çok.
O zaman dikkat edelim, alacağımız bir, e, kullanacağımız herhangi bir yiyecekte veya içecekte e, arkalarını muhakkak okumamız gerekiyor değil mi?
Glutamat olmaması gerekir.
Olmaması gerekiyor.
Birçok ülkede yasak. Glutamat beyine etki yapıyor. Beyindeki sinir hücrelerini, nöronları öldürüyor. Nöronlar öldü mü ne olur? Yavaş yavaş kişi aptallaş, saflaşıyor. Alzheimer, Parkinson, depresyon, Hutington gibi birçok hastalığı Çin tuzu tetikliyor.
Hı hı.
Bu nedenle birçok ülkede kullanımı yasak. İnşallah Türkiye'de de yasaklanır.
İnşallah temennimiz o bunda da yasaklanır çünkü
Yani neden insanlar mesela akşam oturduğunda çipsten, kekten, şundan bundan vazgeçemiyor sürekli? İçerisinde haz verici maddeler var. Kimyasal katkı maddeleri lezzeti geliyor.
ve çok lezzetli geliyor, karşı koyamıyoruz.
Karşı koyamıyor. Durmadan atıştırıyor, durmadan atıştırıyor.
Sonunda beyni gidiyor, farkına varmıyor maalesef.
Beynimiz uyuşuyor diyoruz sonra.
Uyuşuyor yani beyin gidiyor. Beyindeki hücreler ölüyor, sertleşiyor.
Hı hı.
Fazla glutamat beyine zarar veriyor. Glutamat önemli. Beyin zaten bunu salgılıyor.
O yüzden önlemek için ne yapacağız? Ne öneriyorsunuz şimdi İbrahim Bey?
Beyni temizlemek, arıtmak için GİNKGO Forte çok özel bir formülümüz var ama elhamdülillah nerede nasıl bulacağız bulamıyoruz, bulamadık. Ha, orada.
Şurada hemen gösterelim.
Ginkgo birleşiminde ginseng, alıç, on dokuz çeşit bitki ekstraktı var.
Hı hı.
Hafıza zafiyeti, kulak çınlaması, yani erken bunama gibi rahatsızlara karşı klinik araştırmalarla belgesi ispat edilmiştir. Kişi bunu kullandığı zaman yavaş yavaş beyni temizler. Mesela birçok insan ne yapıyor? Kickbox, boks, ağır spor yapıyor. Ne oluyor? Sürekli boks yapıyor, kickbox yapıyor. Beyindeki hücrelere zarar veriyor. Ve bu tür rahatsızlığı olan kişiler, yani bu tür spor yapanlar zamanla erken bunama belirtileri ortaya çıkıyor. Yani baş ağrısı, baş dönmesi, zamanla unutkanlık, evini bile, yolunu bile şaşırabiliyor. Sokağa çıktığı zaman ha, nereye gidiyorum, ne yapıyorum diyebiliyor, kendine soruyor, bilemiyor, yolunu tayin edemiyor. Bu tür rahatsızlığı olanlar kullandığı zaman yavaş yavaş beyni temizler, arıtır, beyinde oluşan plakları çözer. Sadece ginkgo da yeterli değil. Ginkgo beyne kan akışını artırır fakat beyindeki damarlardaki plakları çözmek için yeterli değil. Bu nedenle bunun içerisinde on dokuz çeşit bitki var. O plakları çözücü bitki ekstraktları, farklı bitki ekstraktları da var. Yani çok özel bir karışım, rastgele bir şey değil.